O zaman bir Ayahuasca'ya bir açmanı rica edeceğim. En merak ettiğim konu bu ayahuasca.
Peki.
Bir de çok enteresan bir şey var benim ayahuasca'yla. Birçok arkadaşım ayahuasca'yı denemiş. Ben de istiyorum. <laughs> Benim ne eksikliğim var diyorum. Bir başından anlatırsan Peru. Bir de Peru'da bayağı bir şey gibi turizm olmuş galiba değil mi bu ayahuasca?
Evet. Ayahuasca, ayahuasca öyle. Şöyle bir şey, şuradan başlayayım. İlk başta bu tip psychedelikler e, biliyorsunuz birçok ülkede yasak. Onun için ben burada onun reklamını yapıyor değilim. Sadece kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. Bunu baştan söyleyeyim, canlı yayın sonunda. Bir şeyin reklamı ya da özendirmesi, özendirmesini yapmıyoruz.
Zaten Türkiye'de yok. Onu da söyleyeyim. Bir de Türkiye'de yok.
Ee, o, Türkiye'de değil zaten yasak.
Türkiye'de kimse yapamıyor.
Örneğin Amerika'da da yasak, Kanada'da da yasak. Amerika'da sadece be- belli bir kiliseyle beraber yapabiliyoruz. Onun için e, bunları özellikle vurgulamak lazım. E, Güney Amerika'da genellikle serbest olan bir şey. Bu Peru'da zaten merkezi olduğu için bir şamanık bir ilaç olarak kabul edildiği için e, orada da tabii ki serbest. Hatta turizmle dönüşmüş durumda. Örneğin Rishikesh yoga'nın merkezi, yoga'nın e, Mekke'si diye kabul edilir. Yani yoga öğrenmek istiyorsan Rishikesh'e gideceksin gibi. Rishikesh'te de bu iş artık turizm olduğu için o kadar çok yoga okulu var ki geçen sene garson olarak gördüğün adam bir bakıyorsun bir sonraki sene orada yoga öğretmeni olmuş.
Ne güzel.
Ee, şeyde de <laughs> aynen Peru'da da öyle. Yani e, bunu işin normalde e, ehil, bu işi yıllarını, emeğini vermiş şamanlar tarafından yapılması gerekirken artık işte köyde bir şaman tarafından bunu öğrenmiş bir adam bile hemen ayahuasca e, seremonisi düzenliyor. Onlar e, önemli. Onun için doğru insanları bulmak çok önemli. E, bir tane kitap var bu işle ilgilenebilecek insanlar için söyleyeyim. Ayahuasca Test Pilot Handbook diye. İngilizce bir kitap. Türkçe çevrilmiş, e, çevrilmedi daha. Çok e, değerli bir kitap. Eğer bunu okurlarsa e, oradan çok bilgi alırlar. Çünkü şöyle bir şey, bu ilaç seni çağırıyor. Yani bu yolculuk seni çağırıyor. Gidip de ben bunu hani bir turistik bir şeymiş gibi yapman söz konusu değil. Çünkü kendinle çok uğraşıyorsun. E, kendini keşfetme yolculuğunda e, çok değerli bir ilaç. Şöyle bir şey, deneyimden genel olarak bahsedersem ölüme yakın deneyim gibi.
Sanki vücudundan çıkıyorsun, bir başka bir yere gidiyorsun ve hani hep tarif ederler ya, ölmeden önce bütün hayatın bir film gibi e, gözünün önünde geçti gibi çok hızlı bir şekilde aynı benzer bir tecrübe yaşıyorsun. Hayatını ne yazık ki şey olarak yaşamıyorsun bunu, güzel tecrübeler değil de daha çok işte utançların, pişmanlıkların, kırdığın insanlar, ondan sonra yaptığın hatalar ve bunlar tek tek yüzüne e, çarpıyor ve çok ağır çarpıyor. Bir tek o değil, burası çok önemli. Başkalarının, senin yaptığın, üzdüğün başkalarının duygularını da hissediyorsun.
Uuu, bu çok fena.
Ee, burası ağır, gerçekten çok ağır. Yani onunla da yüzleşmek de pek kolay bir şey değil.
Hep çünkü kendimizin yaşadıklarının kendimize etkilerini düşünürüz. Yani başkasına neler yaptığımızı pek düşünmeyiz açıkçası. Ki yapıyoruz yani hepimiz sürekli.
Aynen. O, o, o kısmı gerçekten ağır çünkü şey yapıyorsun, yani üzdüğün insanların o, o anda ne ruh halinde olduğunu, ne kadar acı çektiğini görüyorsun. Ve o sende ciddi bir şey yaratıyor, hüzün, hüzün ve e, pişmanlık yaratıyor ve bir şekilde o insanlarla onu yüzleşmen ve özür dilemen gerekiyor. Onu hissediyorsun. E, o açıdan önemli. Fakat her şeyde olduğu gibi her bir hani böyle hafta sonu seminerlere gidersin, çok iyi olursun, çok iyi hissedersin.
Tabii.
Ama orada öğrendiklerini hayatına entegre edemezsen bir yerden sonra o bilgiler kayıp gider. Bir iki, iki iş yerinin ikinci günde bir bakmışsın yine eski haline dönmüşsün gibi. Aynı şekilde Ayahuasca'da da öyle. Yani ne kadar çok seremoni yaparsan yap, eğer bunları burada edindiğin bilgileri hayatına entegre edemezsen, bunlar da zaman içerisinde ne yazık ki etkisini kaybediyor ve e, kaybolup gidiyor. Orası önemli. Onun için e, ne biliyorsan, ne öğreniyorsan onları hayatına entegre etmeye de gönüllü ve niyetli olman lazım. Zaten en zor kısmı da orası.
Peki süreç nasıl oluyor? Gidiyorsun oraya, bir grup içine giriyorsun bildiğim kadarıyla. Biraz ondan bahseder misin?
Tabii benim gittiğim bir iki haftalık programda ama daha örneğin aylarca kalan insanlar var. Belli belli şeylerle, e, bitkilerle çalışan, sadece onun diyetini yapan insanlar. Şöyle diyor oradaki şamanlar, bir, bir bitkiyle iletişim kurabilmen için diyor, belli bir süre o bitkiyi sadece yemen ve kullanman lazım. Sadece onun diyetini yapman lazım. Örneğin bir ay boyunca, iki ay boyunca sadece o bitkiyle besleniyorsun ve ondan sonra şöyle söylüyorlar. Tabii şamanizm e, diyor ki işte o doğadaki bitkinin ruhu seninle konuşmaya başlıyor. Artık sana e, söyleyeceklerini söylüyor ve onunla iletişim haline geçiyorsun diye söylüyorlar. Aslına bakarsan Ayahuasca'ya da, ayahuasca dediğimiz şey aslında Amazon'da yaşayan iki tane bitkinin karışımı. Çok ilginç. İki tane bitki derken bir tanesi sarmaşık. Böyle işte ağaçlara tırmanan. Zaten ya Amazon'da yürürken görüyorsun. Orada duruyor, gösteriyorlar. Aa bu mu filan diyorsun. Öteki de böyle yeşil yapraklı bir tane bir e, çiçeksiz bir bitki.
Bu ikisini karıştırıyorlar. Bir tanesinde şöyle bir şey var. D M T denilen dimetriptamin e, e, isminde bir tane enzim yani bir madde var. Ve bu aslına bakarsan e, doğada birçok e, bitkide, birçok meyvede bu şey var. Bu madde var. Hatta şöyle e, şeyler de var, teoriler de var. Biz doğumda, ölümde ve de çok derin meditasyon hallerinde aslında bu, bu şeyi de salgılıyoruz. Bu maddeyi de, etken maddeyi de salgılıyoruz diye teoriler var ama hiçbir ispatlanmış değil şu anda. Onu da söylemek lazım, düzeltmek lazım. Böyle kimi insanlar bunlar oluyor falan diyorlar ama ya, böyle daha ispatlı bir şey yok. Ama muhtemeldir, olabilir, olmayabilir. Her neyse doğada var. Ve doğada sen bunları yediğin zaman normalde vücudunda inhibitör denilen bu seni o maddenin etkisini durduran bir takım enzimler var ve onlar devreye giriyor. Ve bunun sana etki göstermesini de durduruyor. Çünkü düşünsene hep böyle bir farklı bir ruh halinde sürekli vizyonun müthiş açık, frekans alanın tamamıyla geniş ve bu geniş alanda yani tam şey de denilebilir, şizofren vakası gibi düşünebilirsin bunu. Yani o kadar farklı bir yerlerdesin ve farklı şeyler görüyorsun ve farklı şeyler hissediyorsun ki normal hayatta sürdürülebilir bir şey değil. Onun için de vücut bir şekilde bunu korumak için e, zaten mükemmel bir şey vücut, mükemmel bir yaratım. E, bunu bu böyle bir sistemi devreye almış. Fakat o ikinci madde sarmaşık olan şey ise bu durdurucu mekanizmayı durduruyor. Ve böylelikle o D M T'nin etkisi e, etkisi meydana çıkıyor sen bunu şey içtiğinde.
Evet.
Şimdi çok ilginç şeyler şamanlara sordu, sorduğunda adamlar şey diyor, bunu bize bitkiler söyledi diyor. Şeye gidersen, Amazon'a gidersen yaklaşık yüz bine yakın bitki var. Yani o kadar geniş bir florası var Amazon'un ve bu arasından iki, ikisini seçmek, yani bunu işte permütasyon, kombinasyon bilen arkadaşlarımız varsa bayağı zor. Yani milyarda bir, milyarlarda bir, bir olasılık bu. Ve nereden peki siz yani bu adamlar şey değil ki gidip de test yapsın işte ellerinde tüplerle. Ha bugün bununla bunu karıştıralım, yarın şu ikisini karıştıralım, bakalım ne olacak yani kimisinde ölür gidersin, kimisinde şey. Nereden öğreniyorsun diye, nereden keşfettin diye sordum.
Ama bitkiler söylüyor gerçekten. <laughs> Onun
Onlar da gerçekten şunu söylüyor, bize bitkiler konuştu, bize bitkiler söyledi.
bitkiler birbiri arasında da iletişime giriyor ve e, dünyada e, en fazla süredir dünyada var olan şey bitkiler. Yüzde doksanı da dünyanın bitkiyle kaplı.
Evet.
İnsanlar daha çok yeni bir varlık. iki yüz elli bin yıllık bir varlık. Bitkiler e, hayatta kalma konusunda inanılmaz yöntemler geliştirmişler. Özellikle e, kimyayı kullanmak ve bir sürü, yani bizim altı duyu organımız var. Bitkilerin çok daha fazla duyu organı varmış. Yaşam
Altı diye düşünceyi de kattın değil mi? Ben de çünkü altı diye sayıyorum. <laughs>
altı. <laughs> Ben onu çok kullanıyorum ama o altıyı. Benim hayat sürecim yani.
Evet.
İşte şey, e, ya bitkiler inanılmaz.
Evet, yani sonuç olarak o bitkilerin söylediğini söylüyorlar. Şey yapıyorlar, o iki bitkiyi kaynatıyorlar. Kocaman bu e, Asterix'in şeyi vardır. E, büyücüsü okumuşsunuzdur. O hani e, bir tane kocaman bir kazanı vardır. Her şeyi içine atar. Onun <laughs> gibi onun içinde de işte o bitkileri atıyorlar, karıştırıyorlar ve ondan sonra iyice kaynadıkça en sonunda tortusu kalıyor. Bayağı ağır, e, iğrenç renkte ve hayatında göremeyeceğin en iğrenç tatta bir e, şey kısmı kalıyor. Sulu kısmı kalıyor, tortulu kısmı. E, onu içiyorsun. E, <laughs> bunu içiyorsun. Şuradan birazcık daha bahsedeyim, sonra deneyimlerinden de bahsederiz. Onu içmesi zaten apayrı bir şey. Yani onu boğazından böyle bir küçük bir vodka shot gibi küçük bir bardakta verilen bir şey. Çok fazla içmiyorsun ama boğazından böyle öyle kolay akmıyor. Böyle şurup, böyle ağır şuruplar vardır ya, böyle zor gider boğazından. Onun gibi bal kıvamında değil ama birazcık daha yumuşak ama çok zor akan bir şey. Ve zaten de tadı çok kötü olduğu için e, ilk başta zaten öğürme çıkarma şeyi oluyor insanlarda. E, tabii ki bu tip şeylerde onu çıkarmayacaksın. Etkisini göstermesi için hemen şey yaptığında kusmaman lazım. Onun ilk başta vücudunda etkisini göstermesi lazım. Onu yapıyorsun. Bu arada seremoni ortamı şöyle bir şey. Tabii farklı farklı ortamlarda da yapılıyordu. <clears throat> Bir grup bir şey çember oluşturuyorsun ve işte kaç kişi katılmışsa şamanların gözetiminde. Şamanlar ilk başta ortamı e, temizliyorlar. Çünkü şamanizmde biliyorsun hem pozitif varlıklar var hem negatif varlıklar var şeyde. Ve kimi şamanlar hem negatif hem pozitifle çalışıyor, kimisi negatifle çalışan. Hani bu Haiti'deki voodoo'cular, şeylerle, bebeklere iğne batıran falan. Onlar negatif güçlerle çalışan e, şamanlar. Bize denk gelen şaman e, pozitif e, güçlerle, pozitif ruhlarla çalışan bir şamandı. Onun için daha temizdi. Etrafı temizlemesi lazım. Diğer şamanlardan gelebilecek saldırılara karşı e, bizi kutsaması ve koruması gerekiyor. Onların bir seremonisi var, bir temizlik seremonisi. Onu yapıyorlar. Bu seremonilere geçmeden önce şunu da bir şey yapayım. E, Vomitivo diye bir tane bir ilaç içiriyorlar daha kampa yeni gittiğinde. O senin bütün bağır, bağırsak sistemini, e, şey digestive, sindirim sistemini hepsini temizliyor. Ne var ne yoksa hem çıkarıyorsun, alttan üstten çıkarıyorsun. Böylelikle daha önce yediğin e, besinlerin etkileri, kalıntıları da vücudunu terk etmiş oluyor. Bunu seremonilerden iki gün önce yapıyorsun. Bir defa yapıyorsun.
Ama yapman gereken bir şey. Bir de öncesinde diyet var. İşte et yememen lazım çünkü etteki e, hayvanın enerjisi de vücudunda yer ettiği için en az iki hafta önce et yememen lazım. Herhangi bir cinsel ilişkiye girmemen lazım. Çünkü cinsel ilişkiye girdiğin kişinin enerjisi de vücudunda kalıyor. Bunun gibi bir sürü diyetleri var. E, beslenme diyetleri. Ona hazır olarak gitmek gerekiyor. Onları yaptıktan sonra işte o seremoniye gidiyorsun. Tabii bunu hep akşam yapıyorsun. Gece. Zifiri karanlık. Gerçekten zifiri karanlık. Zaten Amazon ortasındasın. Sadece lambalar var. E, mumlar var, ateşler var. Onları söndürdüğün zaman zaten zifiri karanlık oluyor. Ondan sonra işte şamanlar etrafı e, kutsadıktan sonra ve temizledikten sonra ve kötü ruhlara karşı koruduktan sonra ilacı içmeye başlıyor herkes sırayla, sırası gelen. E işte yaklaşık yarım saat, kırk beş dakika süresince de etkisi başlıyor. Şöyle bir en önemli kısımlardan birisi bu purging denilen, yani arınma, Türkçe arınma olarak da e, şey yapabiliriz, temizlenme olarak da e, şey yapabiliriz. Çıkarmak, genelde olarak kusmak olarak e, ortaya çıkan bir şey başlıyor, arınma faaliyeti başlıyor. Bu genelde gülerek de oluyor, ağlayarak da oluyor ama muhakkak yani yüzde doksan dokuz insanlar çıkarmaya başlıyor. Bir de di- diyare oluyor, tuvalete koşmak istiyor. Bunlar e, etkileri. Şöyle bir şey düşün. E, her birimize bir kova veriyorlar ve o kova yanında duruyor. Çünkü sürekli olarak çıkarma ihtiyacım var. Ama seremoni öncesinde zaten diyette olduğun için yemek yemiyorsun. Oruç tuttuğun için karnın boş. Hiçbir şey yok o sırada karnında. Karnın boş olmasına rağmen sürekli olarak çıkardığın hissi var. Tabii safra kesende kalanları çıkarıyorsun safra kesende. Fakat şöyle bir şey tarif edeyim. O temizlenme, arınma süreci aslında bir duygusal arınma. Her ne kadar sen fiziksel olarak orada kusuyormuşsun gibi düşünsen de aslında yaptığın şey vücudunda o geçmiş hayatta yaşadığın travmalardan kalan enerji blokajlarını açmak. Ve o kadar yoğun yaşıyorsun ki böyle şey gibi sürekli olarak şey arındığını hissediyorsun. Bir başka, ben bu konuyu şimdi, bu konu bütün gün bunu konuşabiliriz. Biraz daha bir şeyler söylemek istiyorum.
En merak edilen konu. En merak edilen konu. Ben de şahsen.
Peki birazcık daha söyleyeyim. Böyle çok esnemeye başlıyorsun.
Hatta biraz önce birisi arkadaşım da yazdı. Bilmiyordum, o da gitmiş yani. Birçok kişi.
Hı hı.
Çok merak ediyorum açıkçası. Yani ben Hı hı.
Şöyle esnemeye başlıyorsun.
Pardon, ne diyordu arkadaşın?
Yani, yani o da katılmış. Yani çevremde o kadar çok kişi katıldı ki. Yani gerçekten sanki böyle gitmek gerekiyor gibi düşündüğüm bir şey açıkçası. Bir, çok zor.
Onunla alakalı birkaç tane YouTube'da çok güzel belgesel var. Onları izlesin insanlar. Bir de kitabı okusun. Eğer onlardan sonra hala kendilerini çektiğini düşünürlerse o zaman öyle bir deneyime geçebilirler. Sonunda ben bunu ilaç ve çok ağır bir ilaç olarak düşünüyorum ve gerçekten çalışması da zor bir e, e, ilaç. Onu baştan söyleyeyim. Peki nereden bahsediyorduk? Ha, esnemeye başlıyorsun. Ağzın artık o kadar açılıyor ki böyle kapanmaz hale geliyor. Sürekli olarak ağzın açık ve kapayamıyorsun. Ve e, çok yaygın olarak bazı hayvanlar devreye giriyor. Burada hayvanlar derken canlı değil. Ama e, işte bunu ruhları mı dersin, neyi dersin orasını e, tartışırız tabii. Her insan kendi fikrini söyler. Bence ruhları, onların enerjileri. Özellikle yılanlar. Ben yılanlarla çok çalıştım. Ve yılanlar sürekli olarak geliyor. Ve ağzın hep açık olduğu için genelde ağzından, e, işte her türlü deliğinden, kulağından, gözünden, popondan, neresiyse oralardan vücuduna girmeye başlıyor ve seni temizlemeye başlıyor. Ben yılanı yani gidip de böyle çok sevdiğim, aşık olduğum bir hayvan değildir. Fakat e, çok da iğrenmem. Böyle şeydeyken, Sri Lanka'dayken kucağımda yılanı alıp işte fotoğraf bile çektirmişliğim vardı. Herkesin böyle bir acayip bir şeyi vardı. Ben de yapmıştım. Böyle birazcık hayvan etrafında dolandığında bir ürkmüştüm. Çünkü genelde zaten uzaktan görüp çekindiğimiz bir hayvan, genelde iğrendiğimiz bir hayvanı bir şekilde bir anda bu kadar yakın hissetmek insanı ürkütüyordu. Orada ilginç bir şey, bu hiçbir şekilde o deneyim esnasında yılan benim arkadaşım gibiydi. Ve zaten herkes de ondan sonra bahseder. Bu yılan gerçekten bu şeyde de, çalışmada da çok yaygın olarak gelen, devreye giren bir ruh ve senin arınmana bayağı bir şey yapıyor, faydalı oluyor. İşte sanki şöyle bir histen bahsediyorum. Bu giriyor ve hani kanalları açıyor gibi, işte tıkanıklıkları açan şeyler vardır ya, yılan, aynı şey yılan olarak da geçer zannedersem. Bir yer boru tıkandığında, su borusu tıkandığında şöyle çevirir adamlar ve şey açarlar. Onun gibi düşün. Onun gibi bir şey, bütün sanki böyle vücudundaki bütün enerji blokajlarını, takıntılarını, daha önceden yaşadığın travmaları açıyor. Yavaş yavaş şey yapmaya başlıyor. Böyle artık tutunamaz halde salla gezer halde bırakıyor. Ve ondan sonra onları sen tecrübe ederek çıkarıyorsun. Vücudundan çıkarıyorsun.
Birinci aşaması bu. <clears throat> Ama bu, bu yani en hep yoğun olan yaşanılan şey kısmı bu. Bir şey kısmı var, bir sirk kısmı var. Niye sirk kısmı diye bahsediyorum? Çünkü o kısım böyle şey kısmı, eğlenceli kısmı. İşte müthiş imajlar, renkler ve hayal edemeyeceğin ortamlar ve mekanlarda oluyorsun. Ama müthiş güzel, böyle her bir rengin olduğu, her bir şeklin olduğu, bazı şekiller amorf, bazıları mantıklı. Kimisi korkunç olabilir, kimisi olmayabilir. Oradaki ruh haline ve yaşadığın deneyimlere ve vücudunda biriktirdiğin enerjiye bağlı. Orada geziyorsun ve şey gibi böyle hani Luna Park'a gidiyorsun da böyle hep eğlenceli, bir oradan ona geçeyim, bir ona bineyim, onun gibi yapayım gibi. Oradan oraya dolaşıyorsun, o seni alıp götürüyor, şey yapıyor. Fakat şöyle bir şey var, hiçbir sana bir faydası yok. Yani orada da geçirebilirsin vaktini ama sana eğlenceli bir bölüm, bölümü. Fakat bir faydası yok onun sana. Onun için orada çok fazla kalmaman lazım. Kendini yönlendirmen lazım. Ve aynı zamanda da kendini koruman lazım. Çünkü bir de şeyi fark ediyorsun. Eğer kendini korumazsan bazı varlıklar sana güzel gözüküyorlar. O varlıklar seni kolundan tutuyor, çekmeye çalışıyor, başka yerlere götürmeye çalışıyor. Onların peşine gidersen e, çok eziyet çektir, çektiren varlıklar da var. Ve onlar seni yakalıyorlar ve e, bayağı bir hırpalıyorlar orada. E, şey olarak bunların hepsi bedensel değil tabii. Oradaki e, ruh e, halinde, oradaki ortamda yaşadığın e, şeyler, deneyimler bunlar. O orası da önemli, onu da vurgulamak lazım. E, başka bir şey var. Hayatınla alakalı şeyler görüyorsun. Gelecekle alakalı bir takım ön seziler e, görüyorsun. E, bu da önemli noktalardan birisi. E, bir başka noktası, ben bunu bir beş başlık altında topluyordum ama şimdi bunları tek tek uzun uzun anlatmayayım çünkü çok uzun bir konu gerçekten. Ben bunu kitap yazılacak konu ve bildiğim kadarıyla Türkiye'de de bununla alakalı bir kitap yazılmış diye biliyorum. Belki de yazılmamıştır. Ama çok e, çok yazılmış kitap var, çok bununla alakalı çekilmiş e, belgesel var. E, bir başkası şey var, e, o orası korkunç gerçekten, bir, bir korku hali. Şimdi aynı zamanda vücudunda da şu şeyler, değişimler oluyor. Kan e, atışın hızlanıyor, bayağı şiddetleniyor.
E, bir nefessiz kal kalıyor olabilirsin. Onun için zaten bunu yapacak olanlar ilk doktoruyla konuşması lazım. Özellikle
Ölenler oluyor Ayahuasca'da. Ölenler var yani.
ya ölenler zannedersem çok şey, birkaç kişilik bir sayı var. Bir de işte sapıtan insanlar var ve bir başkasını öldüren vakalar var. Çok az olmak kaydıyla bunlar yaşanıyor. Onun için söyledikleri kalp rahatsızlığın varsa ve özellikle depresyon e, ilaçları kullanıyorsan e, zaten müsaade etmiyorlar. Çünkü bunun da e, beyin e, şeyleri üzerinde, fonksiyonları üzerinde etkisi var. Belli enzimler ve belli e, yapılar, moleküller çerçevesinde. Onun için e, onları kesinlikle tavsiye etmiyorlar. En az bir ay ilaçtan uzak durman lazım ki bu deneyimi yaşayabilirsin. E, oralar da önemli. Şu korku kısmından bahsedeyim. Çünkü çok şey, e, herkes için yaşanan ve çok kimisi için çok ağır geçen, kimisinin kolay atlattığı bir tecrübe. Ben e, şansımı kolay atlattım ama şöyle bir şey, karabasan deneyimindeki gibi bir karanlık geliyor üzerine doğru ve o karanlık o kadar yoğun, o kadar kuvvetli ve o kadar ağır ki yani kaçman mümkün değil, yakalayacak seni ve yavaş yavaş geliyor ve öyle bir hal alıyor ki böyle üzerine yapışıyor, üzerine oturuyor gibi ve hareket edemiyorsun gibi. Bütün vücudunu sanki ele geçirmiş gibi bir his. Hani Karabasan'da da öyle anlatır ya insanlar, hareket, vücudumu hareket ettiremiyorum, üzerinde bir ağırlık var, üzerinde bir şey oturuyor gibi. Aynı benzer bir tecrübe. Fakat o kadar yoğunlaşıyor ki ve onun içinde kaybolmaya başlıyorsun ki direkt olarak tepki göstermek niyetindesin. Kaçmak, kurtulmak, mücadele etmek. Ve ne zaman o mücadeleye girersen zaten orada kaybediyorsun. Ve o seni daha da içine çekiyor, daha da götürüyor ve inanılmaz, yani seremoniler bittikten sonra birkaç gün daha bunu yaşayan birçok arkadaşım oldu orada. Yapman gereken şu, ben en azından bunu yaptım ve benim için çalıştı. Teslim olmak.
Hı hı.
Tamamıyla teslim olmak. Tamamıyla bırakmak. Benim söylediğim şuydu: al bu vücudu, ne yapacaksan yap, istemiyorum, ister yırt, ister parçala, ister e, şey yak, ne senin bu diye bir şey yaptığında, tamamıyla teslim olduğunda ve kendini bıraktığında o dalga bir anda böyle çekildi ve e, tekrar e, işte normal, oranın normaline döndüm. O alemin normaline döndüm. Ve e, ilginç bir tecrübeydi. Bu arada kardeşim bir şeyler yazmış. Ne yazmış okuyamadım.
Sleep paralysis tıbbi adı yazıyor.
Evet. Evet. Onun gibi e, bir tecrübe oluyor Tyson. Aynen.
Hı hı.
Aynen öyle. Evet, sonuç olarak şöyle, müthiş insanlara sürekli olarak not alıyorsun. Sürekli olarak kendinde bir sürü şey öğreniyorsun.
<coughs> Öğrendiğin şunlar: utançların, sakladığın, bilinçaltına gitmiş, kendinin bile fark etmediği utançların, ee, daha önce yaşadığın travmalar, hepsini bilinçaltına sakladığın o travmalar, pişmanlıklar, insanlara yap üzüntülerin ve diğer üz, e, üzdüğün insanların tecrübeleri, bunlarla yüzleşiyorsun. Ve e, her seferinde farklı bir tecrübe oluyor. Her seferinde arınma oluyor. Benim son seremonide altı, altı tane seremoni yapmıştım. Son seremonide şöyle içimde şurada diyorum ki şurada bir şey var. Bunun çıkması lazım. Böyle top gibi siyah, hani böyle e, şeylerin yünler karışır dolanır iyice böyle şey olur ya, bayağı bir top olur, çözemez. Onun gibi bir şey sanki içimde şuralarda, şimdi göremiyorsunuz, birazcık indirmem lazım.
Ben görüyorum.
Böyle tam, tam kalbimin oralarda bir yerde. Evet. Böyle tıkanmış ve çıkmak istiyor.
Hı hı.
Onu çıkartmaya çalıştım ve onu şey yapmaya çalıştım ve e, en sonunda efendim
İman tahtası, burası iman tahtası diyoruz, biliyorsundur sen de.
evet.
Şey, e, ölümlerde, ağıtlarda, doğuda falan kadınlar şöyle şöyle vururlar. Tamamen rahatlatmayı sağlar.
Hmm.
Bağlantıyla alakalı. Yani teslim varsa tıkanıyor.
Olabilir. O e, muhtemelen muhtemelen bende de öyle, orada en son o kadar şey yaptım ki, o kadar her gün aynı, her gün aynı. Bir tane hissettim burada ve bunun da çıkması gerektiğini biliyorum. Yine şey yok. Artık kusacak bir şey kalmamış. Ama onun nasıl çıktığını hissediyorum. Böyle yavaş yavaş söke söke, hani bazı şeyler böyle çıkartmaya çalışırsın da çok zor çıkar. Onun gibi söke söke onları attım böyle ve müthiş bir tecrübeydi. Ve en olarak en önemlisi de bu, sadece ikinci zannedersem seremonide başıma gelmişti. E, bliss denilen, nasıl bu tarif edilemez bir mutluluk hali. O kadar her şeyle barış halindesin ve o kadar mükemmel bir yerdesin ki o yerden çıkmak istemiyorsun. Müthiş bir ortam. Böyle işte cennet diye tabir, tarif ediyorsan cennet ya da ütopya diye tanımlıyorsan ütopya gibi. Her şeyin mükemmel olduğu ve senin o, o ortamda tam, tamamıyla huzur ve barış içerisinde ve sevgi içerisinde kaldığın bir hal. E, o hali e, tecrübe ediyorsun. Müthiş bir deneyimdi o. Onu da e, bahsetmeden geçemeyeceğim. Tabii bunu daha önceden de söyledim. Meditasyonla da aynı şekilde aynı deneyimler yaşanabilir. İlla e, böyle ilaçlara, etken maddelere ya da psychedeliklere ihtiyaç yok. E, bunu da tekrar burada üzerine vurgulayayım.